Neden Türkiye bu kadar önemli sorusunun cevabı ister istemez herkesin, her düşünen insanın kafasını karıştırır.
Hı hı.
Niye Türkiye'de hiç kimse Fransa'da kimin iktidar olduğu ile ilgilenmez?
Evet, evet.
Veya Brezilya'da kimin kazandığı veya Japonya'da kimin kazandığının hiçbir önemi yoktur. Hatta Amerika'da bile. Ee, keza diğer ülkeler de aynıdır. Ama olay Türkiye olunca biz yalnız Türkiye'nin içi değil. Bakın, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Çin, bütün Avrupa Birliği, dünyanın diğer Pasifik ülkeleri dahi Türkiye'deki seçime odaklanıyor.
Hı hı. Neden?
Heh. Bunun içerisinde demek ki çok önemli bir şey olmalı. Türkiye neyi tutuyor sorusunun cevabını sor, bulmak zorundayız. Türkiye neyi tutuyor? Ben diyorum ki Türkiye bir imparatorluk varisi olarak kaybolmuş ahlak medeniyetinin temsilciliğini tutuyor. Ve bu medeniyeti tekrar geri getirmesi dünyanın kabusu. Ve Türkiye bunun emarelerini gösterdiği için hedefte ve seçilmiyor. Bunun birkaç ayağı var. Bunlardan bir tanesi dediğim gibi savunma sanayindeki gelişmeler, iki ekonomik kafa tutmaya kalkmak, hem de ekonomik olarak saldırı altındayken, üç siyasal sistemi değiştirmek ve iradeyi tek elde toparlamaya çalışmak. Yani şöyle ifade edeyim. Ee, Amerika Birleşik Devletleri realist bir politika izler, realist devlet politikası izler. Karşısındaki hiçbir ülkenin ise realist politika izlemesini istemez. Hı hı. Realizm politikada şudur devlet yönetiminde. Yönetimin gücü olduğu gibi hükümettedir, devlettedir, o ülkededir. Peki ikincisi nedir bunun? Liberal politika. Amerika bütün dünyayı liberal politika izlemeye itikler. Neden? Çünkü liberalizm şöyledir. Devletin erki, güç erkini devlet yönetmez, yarısını yönetir. Diğer yarısını uluslararası şirketler yönetir. Şimdi Türkiye bu dengeyi de bozdu. Bu son yirmi yıl içerisinde. O yüzden Türkiye özellikle siyasi olarak başkanlık seçimini geçtikten sonra ister istemez bugünkü ittifaklar sistemi Türkiye bir teknolojik eşiği aştı. Mesela hiç kimsenin yirmi sene evvel herkesin işte Almanlar şunu yapmış, Japonlar bunu yapmış, biz bunu yapamayız falan dedikleri bir dönemden sonra birdenbire Amerikalı Wright kardeşlerin bin dokuz yüz üç yılında sabit kanatlı uçakları buldular Wright kardeşler.
Aradan geçti yüz yirmi sene. Bu yüz yirmi senenin sonunda Türkiye, Amerikalıların yüz yirmi yılda yaptığını on beş yılda geçti. Yani ülkelerin gelişmesi için de bu siyaseti senin kendinin yapıp büyütüp yerleştirmen lazım. Başkalarının hazırlamış oldukları hazırları alıp üzerine inşa etmen senin sosyal yapına uymuyor. Yani işte Avrupalılardan almış olduğun bu batılılaşma dönemi öyle bir dönemdir. Onlardan almış olduğun bilgiyi kendine adapte etmeye çalışıyorsun. Ama bir yerden sırıtıyor, bazen her yerden sırıtıyor. Yani senin için geçerli olmuyor o bilgi. Bu seçim dünya kaderi seçimi, o yüzden diyorum. Bakın Türkiye'nin ayağa kalkması kendisiyle beraber kırk beşe yakın ülkeyi hareketlendiriyor. Bunu yaptı zaten. Şu anda biliyor musunuz? Türkiye'nin seçimi Türkiye'de değil.
Evet.
Bütün Türk devletleri ve bütün İslam ülkeleri ve bütün mazlum ülkeler ve bunun içerisinde ben Latin Amerika'nın Hristiyan ülkelerini de sayıyorum. Yani Venezuela Devlet Başkanı Maduro, Ekvator Devlet Başkanı Türkiye'ye geldiklerinde eğer Osmanlı'dan bahsediyorsa ve Türk'ün adaletinden söz ediyorsa ve biz bunları otomatik olarak kendi iç kavgalarımızdan dolayı görmek istemiyorsak onlar görmesin, biz görmeye mecburuz. Ben bunları göz önünde bulundurarak yönümü seçmeye karar verdim. Ve o yüzden dedim ki Türkiye üç yüz yılda bir yakaladığımız bir dönüşüm dönemine girdi. Kendi silahlarını üreten, kendi fiziki planlarını yapan, kendi siyasal rejimini başkalarından beslenmeden kendisi belirleyen. Ben şu anda onun bir parçası olursam ne mutlu bana. O da ordudan çıkarsa ne mutlu orduya diye düşünüyorum. Yani yeter ki buna bir faydamız olsun.